Merhabalar, bugün sizlerle birlikte mandalinalı muhallebi yapacağız. Üstünde mandalina, altında muhallebi, arasında da tekrar muhallebi olan güzel bir tatlı, hafif, tam mevsiminde güzel bir lezzet. üç yemek kaşığı kadar unumuz var. Tencereye alıyoruz. bir kaşık nişasta, bir su bardağı şeker. Güzelce karıştırıyoruz daha ocağa almadan önce. Hepsinin homojen bir şekilde karışması için. Hafif güzel bir tatlı, pratik, yapması kolay, lezzetli. Toplamda üç su bardağı süt kullanıyoruz. Az malzemeli, güzel bir lezzet. Porsiyonluk da yapabilirsiniz. Tabii bir tepsinin üzerine de yapabilirsiniz. Kolay, oldukça lezzetli, hafif, güzel bir lezzet. Mutlaka yapın. Sütünü de kattıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Un ve nişasta topaklanmasın diye güzelce karıştırıyoruz. İsterseniz şeker oranını arttırıp azaltabilirsiniz. Ama bu ölçülerde tam ve kıvamında güzel bir lezzet elde ettik. Günlerde yapabilirsiniz. Akşam yemeğinden sonra çayın yanına güzel bir lezzet. beş altı tane kadar mandalinamızı güzelce sıkıyoruz. Benim mandalinalarım küçücüktü. Hem onları değerlendirmiş oldum hem lezzetli güzel bir tatlı elde ettik. Mandalinanın tadına göre de şeker oranını arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Bazen mandalinalar ekşi de olabiliyor. Hepsini güzelce sıkıyoruz. iki kaşık kadar nişasta, iki yemek kaşığı kadar da şeker kullanıyoruz. Sıktığımız mandalinaları üzerine dökeceğiz. Toplamda bir su bardağı kadar mandalina suyu elde ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağa almadan önce nişastasını eritiyoruz. Ocakta karıştıra karıştıra pişiriyoruz bütün malzemeleri. Muhallebimizi ocakta karıştıra karıştıra pişirdik ve soğumaya bıraktık. Üzerine mandalinalı sosu hazırlamak için artık yola devam ediyoruz. Bütün nişastaları eridi, şekeri de eridi. Artık ocağa alıp güzelce pişirme zamanı geldi.
Yapımı kolay, pratik, hemen yapıp soğuyunca yiyebileceğiniz güzel bir lezzet. Muhallebisi pişti. Mandalinalı olan kısmı pişti. Tencere siyah olduğu için tam rengi belli olmuyor ama beyazın üzerinde daha güzel belli oluyor. Kahve fincanlarının içerisine birer kaşık mandalinalı muhallebiden döküyoruz. Kahve fincanlarını ilk önce sudan geçirdik. Daha kolay çıkabilmeleri için suyla çalkalıyoruz. Daha sonrasında birer kaşık mandalinalı muhallebiden, sonra beyaz olan muhallebiden katarak kat kat yapıyoruz. Soğumaya bırakacağız ve soğuyunca da servis etmeye hazır hale gelecek. Yapımı çok kolay ve pratik, lezzetli, hafif. Tam zamanında mandalinalarla, portakalla da yapabilirsiniz. Narla yapabilirsiniz. Bu güzel lezzeti. Pembe pembe, o da güzel olur. Farklı bir alternatif, farklı bir tatlı, güzel, lezzetli bir tarif oldu. Soğumaya bırakacağız ve lezzetimiz hazır hale gelecek. Bütün fincanları dolduruyoruz. İsterseniz bir tepsiye döküp altına mandalinalı, üstün arasına muhallebi ve üstüne de tekrar mandalinalı muhallebi koyarak da servis edebilirsiniz. Soğudu, servis edebiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Siz de yapın. Bu lezzetten siz de faydalanın. Afiyet olsun.